Aşağıdaki özdeş ve türdeş küplerin yapıştırılmasıyla oluşturulmuş sistem dengededir. Sistem devrilmeden ayrı ayrı bir numaralı kancaya en fazla P bir, iki numaralı kancaya en fazla P iki ağırlığında cisim asılabilmektedir. Buna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır diye sorulmuş. Kancaların ağırlıklarının önemsiz olduğu da belirtilmiş. Arkadaşlarım önce bir numaralı kancaya P bir kadar ağırlık asılacağı söylenmiş. Buradaki sistemdeki her bir küpün ağırlığı da özdeş ve türdeş her bir küpün ağırlığı da P kadar olsun. Buna göre arkadaşlar P birden astığımız yükler bizi sol tarafa doğru, yani bu noktadan devirebilirler. Buraya bir numaralı diyelim ve bir numaraya göre tork alacağız. Dikkat etmemiz gereken nokta, bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesi arkadaşlar. Bu noktadan kütle merkezi yazıp sekiz P diyebiliriz. Yine aynı şekilde bakın burada tek başına kalan bir tane var. Buna P diyelim ve üç tane var arkadaşlar burada. Bunlara da üç P diyelim. Buna dikkat ederek yazalım. Ayrıca buradaki uzaklıkların her bir bölmenin iki birim olduğunu kabul ederek, bunlar tam orta noktada olduğu için bakın şuraların ikişer birim olduğunu ve buranın da toplamda iki birim ama bir bir ayrılacak şekilde yazıldığını söyleyelim. Buna göre arkadaşlar bir numaralı noktaya göre tork alıyoruz. Buraya göre tork aldığımızda diğer tarafta P bir ve üç P'nin çevirmesi, sağ tarafta ise sekiz P ve P'nin çevirdiğini görüyoruz. Bir nolu noktaya göre alıyoruz arkadaşlar. P bir çarpı çevirdiğimiz noktaya göre uzaklığı altı birim artı üç P çarpı arkadaşlar uzaklığımızın beş birim olduğu, üç birim olduğunu görüyoruz. Hemen onu düzeltelim. Bakın bir birim burada, iki birim burada, toplamda bu noktadan döneceği için buraya olan uzaklığı üç birim eşit olmalı. Sağ taraftakiler sekiz P çarpı iki birim artı P çarpı bu sefer beş birimlik bir mesafemiz olduğunu görüyoruz. Buradan dokuz gelecek arkadaşlar. Burası on altı, burası beş, on altı artı beş yirmi bir, dokuzu çıkartmamız gerekiyor. on iki olur. Buradan P bir çarpı altı eşittir on iki P'dir. Dolayısıyla P birin değerini biz buradan arkadaşlar iki P olarak buluruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta küplerin ağırlıklarının P olduğunu biz verdik. Yani bu bir değer değildir arkadaşlar. Oran bulacağımız için sorun yaratmayacak. Ancak arkadaşlarım dikkat etmeliyiz ki kendi değeri iki P'ye eşit olmayabilir. Bu tamamen bir göstermelik bir değer. İkinci olarak arkadaşlar biz buraya P iki ağırlığını astığımızda ne olacak? P iki ağırlığını astığımızda da şuradan devrilmeye başlayacak arkadaşlar bu tarafa doğru. Buraya da iki numara diyelim ve iki numaranın torkunu da şekildeki gibi alalım. Yine döndürme yönlerine dikkat ederek bakın arkadaşlar P'nin ve P ikinin bu tarafa doğru sağ taraftan yatırmaya çalıştığını, devirmeye çalıştığını görüyoruz. Hemen P iki çarpı iki birim artı P çarpı bir diyelim eşittir. Diğer tarafta sekiz P var hemen. sekiz P çarpı iki birim uzaklık. Buradaki bir bölmeye iki birim demiştik. Bunu değiştirmeden alıyoruz. Yoksa orantımız da yanlış çıkar.
Hemen devam edelim. Artı üç P çarpı gördüğünüz gibi bir burada, iki burada, iki burada, iki burada. Yani yedi birimlik bir mesafe olduğunu görüyoruz. Ve bu şekilde buradaki ağırlıklarımız bitiyor. Ayrı ayrı astığımızı unutmayalım. P bir ve P ikiyi kendi başlarına e, kütle olarak, değer olarak almıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bakın buradan on altı gelecek. Buradan yirmi bir gelecek. Buradan diğer tarafa geçen bir bir değerimiz var. O zaman arkadaşlar yirmi artı on altıdan otuz altı olur. otuz altı P var. Sağ tarafta, sol tarafta ise iki tane P iki var. Her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde P ikinin değerinin de on sekiz P'ye eşit olduğunu görüyoruz. Bizden istenen yanıt P bir bölü P iki oranıydı. Dolayısıyla iki P bölü on sekiz P dediğimizde arkadaşlar P bölü e, hemen burada P'leri de sadeleştirelim. bir bölü dokuz olarak geldiğini göreceğiz. Sorumuzun doğru yanıtı da A seçeneği olacaktır.